Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Biliyorsunuz İyi Pizza Güzel Pizza diye bir oyun vardı ve çok trend bir oyundu. Bu firma, yani bu oyunu yapan firmanın ya da yapan kişinin diyeyim daha doğrusu, bu ikinci oyunu, bu da İyi Kahve Güzel Kahve. Şu ara trend olacağını tahminindeyim. Ben de bir denemek istedim. Dün bir yayında da oynadım ama verileri sıfırladım. Sıfırdan başlayacağız. Sıfırdan zirveye bir tane kahve dükkanı işleteceğiz. Hadi bakalım, çok fazla lafı uzatmayayım ben. Sen şuradan hemen bir like atıp abone olup bir de tüm bildirimleri açarsan sevinirim. Şöyle kocaman bir kalp bıraktım. Sen de like atarak bana kalp bırakmış ol. Hadi başlayalım bakalım. İyi kahve, güzel kahve birinci bölüme başlıyoruz. Ay, şehre yeni bir barista geldiği için çok heyecanlıyım. Yaşasın diyeyim hadi. Bu kahve işine ben de biraz yeni sayılırım. Dükkanım hemen karşıda. Şimdi ben anlayamadım zaten. Bizim dükkanım değil mi de. Neyse, güzel diyeyim geçeyim. Adım Messi, bu arada tanıştığımda çok beğendim. İlk gün nasıl geçiyor? Heyecanlandım ya. Heyecanlıyım. Kahve yapmaya müşterilerle tanışıyor ve kafeyi dekor etmeyi iple çekiyorum. Hadi bakalım. Kahveni denemek isterim aslında. Bana bir espresso yapar mısın? Yapamazsa kahve ben de çok severim de orucu bir de hafif hastayım. Kusura bakmayın. Biraz enerjim düşük olabilir. Ulan kahveyi ben de çok severim. Şu oruç oruç kahve. <laughs> %100 tamam. Şimdi öğrenelim. Buradan aldığımız kadarıyla bunu dün öğrenmiştim. Bunu buraya koyacağız. Şuradan basılı tutarak tam çizgilere geldiğimi mükemmel bir dolduruş yapacağız. Sonra bunu da buraya alacağız. Böyle basacağız. Tamam, bastık. Sonra da onu demlemeye hazır için şuraya koyacağız. Şöyle koyuyoruz. Bunu koyacağız. Sonra da buraya buna basacağız. Bu arada Google Play'de ve Apple Store'da olduğunu tahmin ediyorum. Google Play'den indirdim. Siz de bunu indirip oynayabilirsiniz. Verelim bakalım. Oo, nasıl beğendi lan? Aa. Dünya Kahve Federasyonu işte tüm baristası misin? İlginçmiş. Şimdi gitmem lazım. Ama %63 ne alaka? Hadi bakalım, yeni bir şey. Açıldığına çok sevindim. Yeni kahveler denemeyi severim. Rica ederim. İşe gidiyorum da bana bir espresso lazım. Tamam. Şimdi espressomuzu yapalım hemen. Öğrendiğimiz kadarıyla aslan kadar aslan. Koyduk. Sonra da buraya basalım. Bas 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 bas. Tamam. Koyduk. Ha, espresso olan bas. Tamam. Espresso istedi değil mi o? %77, 76 müşteri niye beğenmedi bunu ya? Kralım al şunu bakayım.
Sana.
Teşekkürler. %71 de. İyi de niye beğenmiyor ya?
Niye bu ne? O yeni bir barista demek. Americano deneyebilir miyim? Americano neydi? Americano sıcak su eklenmiş espresso'dur diyor. Buna konulacak. Tamam. Ne mevzu? Bu sıcak su koyacak. Okey. Bunu koyalım. Gene aynı böyle espressomuz için. Tamam, basılı tutacağız. Dur. Bunu dökelim bir. Bunu bir dökeyim dur. Çünkü adama şimdi verirsek bu bizi bir böyle taco şey yapar. Tamam. Basıyoruz. Ben böyle simülatör oyunlarını seviyorum. Söylediğim gibi. Yani seviyorum. O yüzden simülatör oyunlarını oynamayı çok seviyorum. Bir sürü simülatör oyunu var kanalda. Siz de bunları izleyebilirsiniz. Öğrendim bu arada ama. Tıklayıp size üstüne tıklıyormuşum. Dün bayağı bir şey yapmıştım. %53 ama ya niye? Kahve içmemiştim. %52. Ama niye %52? Benim mental durumum bir şey. Ha %100. Selam, ismim nedir? İsmimizi girelim. engametv. <laughs> Tanıştığıma sevindim engametv. Ben Teddy. Seni kahve şehrinde daha güzel hangi rüzgar attı? Yeni bir başlangıç diyelim. Değişiklik istedim. Yeni bir başlangıç için kahve şehrine geldim. Vay be. Kahve şehriymiş. Ama kahve şehrine nasıl geldin? Arabayla mı uçakla mı yoksa buraya kadar yürüdün mü? Bilmem niye böyle bir şey soruyorlar ki. Çocuklar da chatte bana sürekli akşam ne yedin diyor. Bilmem ne diyor. Kahveci de soruyor. Bana niye soruyorsunuz böyle şeyleri? Bilmiyorum, bayağı ilginçmiş. Onu güzelce öğrensen iyi olur. Tamam. Çünkü bugünler trafik hepten çığırından çıktı. Eskiden hiç böyle değilmiş. İlginçmiş. İç şeker şu sıralar bu yüzden kısıtlı olduğum için o filmi şey sadece gelip bir saçma tanışmak ve sana iyi şanslar dilemek istedim. Oley. Tamam git gel. Çok boş yaptın dayı. Evet. Seviye atladık. Güzel. 3 dolar mı kazanmışız yani? 3 dolar için mi oynadık biz bu kadar bunu? 20 dolarımızı alalım. İkinci güne geçelim. Oo. Jency Coffee News Station. Kahvehane Haber'e hoş geldiniz. Sıcak ve en iyi kahve haberlerinin tek adresi. Allah Allah. Günün bülteninde kasabaya çalkalan yeni bir barista. Ulan kahvecinin bu kadar şehirde bu kadar sansasyonel şeylere yol açacağını bilmiyordum. Çalkalan yeni barista dedikoduları var. Kahve olarak, kah olarak kahvelerini tatmayı iple çekiyoruz. İyi kahve, güzel kahve. Geç, reklam izlemek istemiyorum. Daha sonra. Büyük ihtimal onlar da şey gelişiyordur da. Neyse bakarız. Tipe bak. Geç kaldım barista. DKF sınavına yakında başlıyor. Ben hazırlık yapabilmek için kafemi tam 2 hafta önce açtım. Böyle de garanticiyim.
Biz yeni olduğumuz için kafelerimizi kontrol sürecinde DKF hepimizi tek tek sınayarak şehrin kahve standartlarına uyup uymadığımızı belirleyecek. Kafelerin açık kalması sınamaya geçmemize bağlı. Vay be. Oğlum bunlar nasıl bir teşkilat lan? Kafen için isim düşündüm mü? Düşündüm. Kafe, Coffee to Endgame. Coffee and Game TV olsun. Coffee and Game TV olsun. Benimki de Cars Cafe. Ben de Cars oluyorum. Hadi. Pekala merhaba. Ya çok boş yapıyor bunlar ya. Kahveyle ilgili bilecek her şeyi araştırıp öğrendim. Ben kahvenin ağaçta yetiştiğini biliyor muydun? Kahve çekirdekleri aslında meyvenin içindeki tohum. İyi ne yapalım, süpermiş. İçeceklerini deneyebilir miyim? Ara ara. Niye sana biz veriyoruz? Tamam hadi deneyeyim neyse. Ne istiyorsun sen? Ne istedik o? Allah Allah. O ne istedi? Ben bilemedim onu. Ben sana bir tane espresso çakayım, sen kendine gel. Sen espresso vereyim sana. Ne oldu? Ha, bir tane espresso vereyim sen. Sen bir espresso iç kendine gel. Dudağımdan uçuk çıktı. Her tarafım kötü ya. Vallahi bu ara. Al sen espresso iç. Etkilendim. Biliyordum tabii ki. Şapşik. Saat kaç açılır? Saat kaç? Çalışmak için kahve yaprağı kütüphanesine yer ayırmışım. Geç kalamam. Ya bana ne oğlum? Git. Bana ne? İyi eğlenceler dedi sana. Ya Allah Allah. Kar mıydı o geçen? He kardı. Onun kafesindeyim yeni bir baristaya göre bayağı iyi içecekleri. Ne yapayım? Bana da geliyor. Şunlar senden daha iyi. Bana ne? Seninki de bir deneyim. Bir buzluk americano. Bir buz americano. Küçük bir neymiş? Küçük bir bardakta espresso yapmakla başla. Tamam. Sonra espresso'yu bunun içine koy. Tamam. Okey. Biz ilk önce şunu bir demleme şeyimizi alalım. Tamam. Şu demlememizi basalım. Ondan sonra bunu buraya koyalım. Demlemeyi. Espresso'muza basalım. İnşallah yapabiliriz. Geçen yapamamıştım. Tamam. Bunu buraya alalım. Tamam. Herhalde soğuktur ya. Yeni en sevdiğim barista sanırım. Oo. Sevdi lan kahvemi. Tabi lan ben de kahvesi. Şehirde yeni bir kafenin açıldığını duydum. Güzelmiş. Bir espresso alayım. Tamam. Bunun müziğinde inşallah telif yoktur ya. Şuna koyayım. Şunu şöyle basayım. Espresso dedi değil mi o ya? Ben mi yanlış hatırladım? Sanırım espresso demişti. Bazen unutuyorum.
Bunu da bana becerme imkanı daha yok. Allah Allah. Ne, sevmedi mi? Sevdi. Buzlu su alayım. Tamam hemen. Hemen efendim. Gel buraya. Çocuk adam. Al buzlu suyu. Al abicim. Buzlu su almak için mi geldin buraya? Abicim. Güzel. İçine bir şeyler koyacaksın değil mi? Starbucks'ta yapıyorlar ya böyle. Oradan alıyorlar içine bir şeyler. <laughs> Tamam. İkinci gün güzel. 40 dolar kazandık. Süt aldın diyor. Üçüncü güne başlayalım. Şimdi sütlü bir şeyler gelecek büyük ihtimalle. Oha gene dur bakalım. Özellikle bir şeyler geldi gene. Tek kafa hakemleri seçildi. Buyur usta barista Max Slammer, tat profesörü Jules Beam ve kahve ünlüsü Oscar Bremen yeni baristanın sınamalarıyla terletecekti. Allah Allah. Oğlum nasıl bir tarikata düştük? Kahve için böyle bir... Ana. Kahve çekirdeği uzmanı Gio kaldı. Gio Kaldi bu ilki sınamalarda bizimle olamayacak ama ona yurt dışındaki kahve tarımına yönelik araştırmasından başarılar diyoruz. İyi kahve güzel. İyi bakalım. Çok karışık bir cemiyet yani. Çok karışık bir cemiyet. Buranın sahibi sen misin? Evet. Adım Benji. Uygulamaları geliştiriyor bir espresso mağazası işletiyorum. Kısa zaman önce sen de oradan süt almıştın. Rica ederim bu arada. Teşekkürler canım. Süt köpürtme potunun olmadığını görüyorum. Merak etme, o sorunu hemen çözeceğim. En yeni müşterime de hediyem olarak düşündüm. Tekrar bana hediye mi verdi? Allah Allah. Kesin karşında bir şey alacak. Sonra Amerika gibi dükkanı falan istemiyor bizden. Tamam. Latte ve espresso köpürdüğümüz sütten oluşur. İşte espresso yaparak başla. Tamam. Tamam, bunu alalım. Bir de buna. Buna ne yapacağız şimdi? Sütü buharla ısıtmanın iki yolu vardır. Köpürtmek ya da karıştırmak. Tamam. Tamam. Butonu hareket ettir diyor. Hangi butonu? Süt köpürtme butonu aşağı doğru çek diyor. Çekemiyorum ki. Nasıl ya? Çekmiyor. Nasıl çekeceğim ama? Aktif tutmak için köpürtme. Oğlum süt köpürtme potunu aşağı müşteri gidiyor. Tamam aslanım, nasıl yapacağız? Ha.
Peki bunu mu çekeceğiz biraz şey? Aktif kullanmak için süt köpürtme potunu aşağı yukarı doğru hareket etti. Tamam. Ha tamam. Ha. Anladım. Oğlum bu ne böyle? Ha, bunu hızlı hızlı yapacağız. Tamam. Çözdüm onu. Bunun bir olayını bulmam lazım ama benim. Yine biz böyle 2 saat böyle yapamayız ki. Daha hızlı yaparsak daha hızlı oluyor. Bakayım bir. Öğrenmeye çalışıyorum ben de. İlk defa oynuyorum. Ben bu arada iyi pizza güzel pizzayı da oynamadım. Onun da videosu gelsin diyorsanız altta yorum bırakın. Onun da videosuna bakarız. Bir de benim yorumlarımına bakın video. Tamam. Ama bu çok şey ya. Bu çok uzun sürer ya. Nasıl karşıma vakti gelmiştir demektir diyor. Ha, buraya kadar ısıtacağız sonra çekeceğiz. Tamam. Bunu aldık. Şimdi ne yapacağız? Hadi bakalım. Unuttuk. Ne yapacağımızı unuttuk. Latte mi istiyordu? Kahve mi istiyordu? <laughs> Ne istiyordu? Unuttuk. Ya emülatörden bunun mekanikleri çok şey oluyor da ileride belki Steam'e gelirse daha güzel olur ya. Al abicim. Yeni çözüyoruz. Kusura bakma. En iyi içecek mi? Hayır değil. Ne yapayım? Biz de böyleyiz. Bugün trafik çok falan, buraya gelene kadar canım bir latte alabilir miyim? Tamam. Latte nasıl oluyordu? Sütlü oluyordu değil mi? Şimdi şunu bir alayım hemen bir. Dur bakayım, sütü de buraya koyacağız. Tamam, bir demleyelim şunu bir. Şu kahvemizi demleyene koysun bir. O arada sütü dolduralım. Tamam. Şimdi şu. Abi bu çok uzun sürer abi böyle ya. Bu nedir ya? Çok uzun sürmez mi böyle ya?
Bence bu çok uzun sürmüyor mu? Anlamadım ki orası ona gelesi. Niye beğenmedi ya? Allah Allah. Markete süt kalmak bir kupa sütleri ısıtabilir misin? Yanına bir de shot espresso yapayım. Tamam, shot espresso. Shot espresso küçük olacaktır büyük ihtimalle. Ben de süt ısıtacağız ona da. Şu espressonu alayım. Bakayım. Espresso'yu bir koyalım bakalım. Bir şunu bir basalım ilk önce. Oyun çözmeye çalışıyorum ilk önce. Bir oyun çözeyim, ondan sonra daha güzelcik şeyler yapılır. Şu espressonu hacı abi. Sen şunu bir al. Sonra bir de dur. Sütü dolduralım. Ve süt ısıtacağız buna. Ha. Tamam. Buna mı koyacağım acaba? En sevdiğim kahve artık burası. Ha, sevdi. De bizim şey bug'a girdi. Makineyi kapatsaydık iyiydi. <coughs> Burada en iyisi demek. Americano yapmayı biliyor musun? Tabii ki. Bunun için geldik. Tamam kral, sus galiba sen. Tamam oğlum tamam. Şşt, tamam şşt. Ya abi sus. Bunu mu çekeceğiz artık biz? Fışır fışır. Ha, bunu mu? Şeye bak ya. Ya dayı bir... Dök dök. Allah seni kahretmesin. Kafamı karıştırdı yemin ediyorum ya. Kahve zarar ettik. Ya hayır ya. Lan bir sus. Dur şöyle. Sütle bir ısıtmayı deneyeyim şunu mu? Hah. Oh be. Zarar ettim ama o süt orada dur koysun. Abi kafamı şey yaptı ya. O nedir arkadaş? Adam kız senin yüzünden ya.
Bunu alacağız. Amerikana'nın içine sıcak su katacaktık ya. Buzlu Americano istemedi ki adam ya. Biz de çok şey yaptık ya. Ailemdeki barista sensin demiş. Allah Allah. Aslında memnun olmaması gerekiyordu. Enteresan. Oo, neyse 3. seviyeye geçtik herhalde. Bu videoyu da burada sonlandıralım. 3. seviyeye geçtik. 3'e gelmişken bakayım bir şurada. Toplam kaç para kazandık? Ama çok zararım var benim ya. Kiralar, iadeler falan derken eksi 11'deyiz. 173 dolar param var da eksiye gidiyor gibi ya. Allah Allah bakayım. Eksiye gidiyor gibiyiz. Geliştirmeler, daha uzun günler, maskot, ekipmana bakayım. Burada ne varmış? Ekipmanda Basic Brave kuşanılmış zaten. Onun başka yerinde kahve makinesi var mı? Kuşanılmış. Yeniler var. Mağaza dekoru. Oo. 1200'den bir mağazayı bir genişletiriz, şey yaparız. En güzel fişe bakayım şöyle. Bu da fiş de böyleymiş. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Bunun devamı illaki gelir. Bunun için sizin bana destekleriniz çok önemli. Siz de buradan hemen şöyle şey yaptıktan sonra, yani izledikten sonra hemen bir like atıp abone olup bir de tüm bildirimi açarsanız sevinirim. Kocaman bir kalp bırakıyorum. Siz de like atarak bana kalp bırakmış olun. Bugün bir acemilik bu. İlk bir videoydu. Artık idare edin. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Eyvallah.